Evet arkadaşlar, bugün size Melahat Anne'nin meşhur yemeklerinden uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün size Kars usulü, Kars'ta söylenen ekşili, İstanbul'da normalde A yüz bir, BİM'de, o gibi marketlerde paket içerisinde ikişer tane satılan, gördüğünüz gibi ekşili, köy ekmeği, mayalı ekmek, değişik değişik adı var. Bunları marketlerde iki tanesini çok yüksek meblağda satıyorlar ama siz kendi evlerinizde çok güzel bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Çok basit. Normal hamurunu yoğuruyorsunuz. Normal yoğurduktan sonra güzel bir şekilde bu şekilde hamurunu bakın. Kendine hamur geldikten sonra açıyorsunuz. Belli bir boya kadar, istediğiniz boya kadar açabilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne, boyutuna göre. Ondan sonra içeride bu şekilde açtıktan sonra bakın şöyle bekliyoruz ve bu şekilde bizim tavamız bu şekilde. Siz de bu şekilde atıyorsunuz içerisine. Önce bir yüzünü, sonra diğer yüzünü pişecek gibi bekliyorsunuz. Fazla da beş, beş dakikada bir yüzü, beş dakikada diğer yüzü. O kadar bile sürmüyor zaten. Göreceksiniz birazdan. Bu şekil. Tabi mayanın hamurunun ekşimesi lazım. Hamur iyice kabaracak. Kendini iyice pofuduk pofuduk olacak. Kabardığı zaman siz anlarsınız. Hamuru biraz ekşidikten sonra kendini görürsünüz açtığı zaman üzerine. Şimdi göreceksiniz. Birazdan çevireceğiz diğer yüzünü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi diğer yüzünü, bir diğer yüzü pişti. Şu an diğer yüzünü çevirdik. Şu anda bakın bu şekilde bir yüzü pişti. Diğer yüzünü çevirdik. Orası piştikten sonra bu şekilde hemen diğer hamurlarımızın diğer pişen, bakın ekmeklerimiz ne kadar güzel, ne kadar hafif, sıcak sıcak, ister tereyağı sürün, ister arasına peynir koyun. Afiyet olsun şimdiden yapanlara. Melahat Hanım'ın da ellerine sağlık. Teşekkür ederiz bize hazırladığı güzel yemek, ekmekler için. Sağ olun, iyi akşamlar.